Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu. Evet, neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Biraz gözyaşları gördünüz mü sıçradı. Hadi bakalım, inşallah aydınlık temizlik olsun, gözyaşları temizlesin. Onlar da ruhumuzu temizlesin. Evet. Sıkıntı sıyrılıyor gidiyor. Bak aydınlık. Şuradan temiz bir ay doğuyor. Ya gene etrafında o kadar çok laflar sözler olmuş ki. Şimdi var ya bu tatile gitti geldi millet. Ondan sonra böyle akrabaydı, sülaleydi, bilmem neydi. Laflar sözler başladı yine. Bakar mısın burada sen şurada kocaman bir tavuk, kocaman bir kısmet yakalamışsın. Kısmet kısmeti getirmiş. Şimdi ilk önce ufak diye bir böyle kendince ufak gördüğün bir kısmeti yakalamışsın ama arkasından başka kısmetler daha gelmiş. Bak şurada ayakta duruyorsun. Bak elinde bir şey var. Birine bir haber göndereceksin. O haber göndereceğin kişi de buradaki kısa boylu biraz tombul. Ona haber göndereceksin. O haberi alıyor hemen böyle geliyor ve bir görüşme yapıyorsunuz onunla. Şurada peş peşe görüşmelerim var. Bak peş peşe telefon görüşmeleri. Şurada ufak bir kalabalık çıkmış. Bu bir iş ortamı gibi sanki. İş ortamında senin için, yani senin adına belki senin doğum günün falan olabilir. Sanki bir iş ortamında, arkadaş ortamında senin belki doğum günün olabilir. Bunun gibi bir kutlama, bir kutlama, bir davet gibi bir şey var. Bu böyle sen de şaşıracaksın. Hiç beklemiyormuşsun. Bak burada bir aydınlık. Şunlar hep etrafında biraz laflar, sözler var onlar. Burada birisi senin gözlerini kapatıyor. Bak sana sürpriz yapılıyor ya, resmen senin gözlerini kapatmışlar. Şurada iki kişi. Bak biri bu, bir tanesi yaşlıca bir bayan. Bir tanesi de şişman bir bayan. Bak bu iki kişi böyle, bunlar yaşlı galiba çünkü dizlerinde örtü mörtü örtmüşler böyle dizlerine. Böyle bir yerde oturuyor. Sanki burası böyle çardak gibi falan bir yer. Tamam belki bahçe mahçe olabilir. Bu iki kişi. Ay bakar mısın bunların konuştukları konulara? Bunlar hep milletin dedikodusunu yapıyorlar. Böyle iki kişi varsa ve bunlar emin olun ki sizinle ilgili de etrafa yayıyorlar yani resmen canlı yayın yapıyorlar. Yani böyle bakar mısın bunların konuştukları konulara? İşleri güçleri yok, habire milleti çekiştiriyorlar. Böyle de iyiymiş bak, tam içi görünüyor. Şurada bir E harfi. E harfli kişiyle ilgili bazı haberler duyacaksın. Hem de bunlardan duyacaksınız. Ve bak şurada bir tane bayan var. Kıvırcık gibi saçları var. Bak beyaz yüzlü kıvırcık saçlı. Bu bir yerde çalışıyor. Böyle bir hemşire gibi ya da bir doktor gibi böyle, yani böyle hastane ortamı gibi bir yerde çalışan birisi. Bu iki bayan özellikle de buna takmışlar kafayı. Şimdi bu biraz rahat.
Böyle geliş gidiş saatleri falan belli değil ya. Ona takmışlar bir kere bunlar kafayı. Hep en çok bunun dedikodusunu yapıyorlar. Aman boş verin yapsınlar ya. Bunların zaten çeneleri durmaz ki. Evet. Şurada birisi çıkmış bak. Bu bir bayan. Gördün mü? Sanki onun elinde bir baston var. Böyle bir şeye tutunarak yürümek zorunda. Çünkü bu galiba böyle bir operasyon geçirmiş. Sanki böyle bir bel fıtığı operasyonu gibi ya belinden, sanki böyle belinden kalçasına vuran bir şey varmış. Onunla ilgili bir operasyon geçirmiş. Genç biri aslında. Ama böyle elinde bir baston gibi bir şey var. Onunla yürüyor böyle bugünlerde. Bak onun bile lafını sözünü yapıyorlar. Şuradaki gemiyi gördün mü? Sanki böyle saltanat kayığı gibi bak. Gördün mü? Çok güzel çıkmış bak. Bak burada geminin kamerası diyeyim. Bak içinde birileri var, üstünde birileri var. Bu böyle çok şaşalı bir şey. Yani bu bir miras olayı bence. Burada bak denizde sırt üstü yüzen biri var, gördün mü? Bu bir miras olayıysa bu miras olayıyla ilgili bak çok güzel bir miras düşecek size. Resmen saltanat kayığı bak. Çok güzel bir pay düşecek size. Yani bu var ya o kadar güzel gelecek ki bütün hayatın değişecek inşallah bir an önce. Bütün hayatın değişecek. Yani böyle hem istediğin evi alırsın, hem istediğin arabayı alırsın, istediğin yere gidersin, gezersin, dolaşırsın. Bak ailenin içinde şu an bazı maddi imkansızlıklardan dolayı böyle tartışmalar, işte huzursuzluklar falan oluyor ya. Onların hepsi geçecek gidecek, merak etme. Bu kayık da sana doğru geliyor. Bak aydınlık kapılar. Şunlar yine kalabalık ortamlar. Çok biraz laf söz var. Bak gözler de var, laf söz de var. Hani böyle gözler nazar anlamında değil. Sürekli seni takip eden birileri anlamında. Şurada aydınlık kapılarım var. Bak burada birisi birisine bir şey uzatıyor. Şimdi bu bir erkek, buradaki de bir bayan. Bak bunların aralarına mesafeler girmiş. Bunlar ayrılmışlar. Fakat bu erkeğin kafası dank etmiş. Kafaya düşmüş herhalde bir saksı. Elinde bir tane hediyeyle çıkmış gelmiş. Bak burada gitmiş hediyesini alıyor. Burada da bunu. Ama şimdi sen acaba bunu isteyecek misin? Bu gitti, istediği gibi eğlendi, gezdi, dolaştı. Hani böyle arılar her çiçekten bal alır ya. Gitti başka dallara kondu, çiçeklere kondu, geri geldi sana. Sen acaba isteyecek misin? Böyle de bir durum var. O kadar da kendine güveniyor ki almış hediyesini gelmiş. 6 ve 5 rakamları var. Şurada gene kapılar. Bak burada hanenin içinde sanki bir yıldız yağmuru gibi. Bak çok sıkıntılı zamanlar geçirdin ama artık bunlar geçti. Artık kendini üzmeyi bırak, tamam mı? Seni hak eden, senin sevgini hak eden kimse onunla birlikte ol. Seni üzen, seni böyle sürekli aşağı çekmeye çalışan, sürekli sana hakaret eden böyle insanları hayatında tutmana gerek yok. Çünkü sen gerçekten değerlisin. Bir önce bir kendi değerini anla ya.
Niye sen bunlara değer veriyorsun? Sen zaten çok değerlisin. Bak senin değerini kıymetini bilmiyorsa bırak gitsin ya. Bak kalp. Hayatına yeni biri girecek, merak etme. Bu hayatına girecek olan insan seni anlayan, seni seven. Bak burada gene ayna çıktı, ayaklı ayna. Sen bir türlü göremedin bu içindeki gerçek gücünü. Bir türlü kendinle yüzleşemedin. Bu ayna böyle sürekli çıkacak. Aynanın yanında yanan mumlar var bak. İki tane dileğim var. Önce bir kendini gör, kendini bir tanı. Neleri yapıp neleri yapamayacağını bir keşfet. Ondan sonra dileklerin olacak. Bu döngülerden çıkacaksın. Bu dileklerin olacak. Şurada iki tane fok balığı gibi kısmetim var. Kısmetlerin açılmış geliyor zaten. Bak böyle çevire çevire bakıyoruz. 5 ve 7 rakamları çıkmış. 57 gibi. 57 gibi bir rakam çıkmış ama ne ki bu acaba? Burada 3 kişi var. 3 tane bayan. Bunlar kendi aralarında konuşuyor. Şimdi bunlar birisi hakkında konuşuyorlar. O konuştukları kişi 57 yaşında olabilir. Şimdi o konuştukları kişi bir erkek. Bu 3 bayan bir erkeğin çekiştiriyorlar. Yani işte yani bu yaştan sonra böyle böyle yapmış işte bilmem ne. Bu konuştukları erkek var ya böyle hani karısı çoluğu çocuğu var, evden ayrılmış gitmiş, yani ayrılmak üzereler falan. Şimdi bu üçü de konuşuyor ya, insan insana bu yaştan sonra lazım, bu ne saçma bir hareket falan gibi. O <laughs> erkek kimse onun hakkında konuşuyorlar galiba. Döner arkadaşım döner. Her giden geri dönecek. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanı. Ama sen işte o kürkçü dükkanı mısın? Buna karar vermelisin. Birileri seninle ilgili bazı bilgiler öğreniyor. Bak o iki kişiye dikkat et. Bak bir tanesi uzun boylu zayıf, bir tanesi kısa boylu şişman. Seni merak ediyorlar ve seninle ilgili etrafta böyle bir şeyler soruyorlar. Yani bu senin kulağına gelecek. Bu ikisine dikkat. Evet, şurada bir makas çıkmış. Bazı şeyleri kesip atacaksın. Burada bir gözlük çıkmış. Bak bazı şeylerin gerçek yüzlerini göreceksin. Bugüne kadar görmedin ama artık görmeye başlıyorsun, endişelenme. Bunlar peş peşe telefon görüşmelerin, temiz temiz telefon görüşmelerin var ve kısmetlerle ilgili. Şimdi uzun zamandır işi, şimdi böyle şöyle diyeyim. Uzun zamandır çalışmıyordun, tamam mı? Bir müddet ne bileyim evlendin, çoluk çocuk oldu, bilmem ne oldu. İşi gücü bıraktın birazcık. Ama şimdi işe geri dönme zaman. Sen işe geri döneceksin. Kısmetlerin de açık çıkmış. Hani böyle yeni başlangıçlar dedik ya, yeni başlangıçlar zamanı.
Evet, şurada bakalım. Evet. Hemen şuradan bir haberin geliyor. Bak kuş, kuş gibi de arı gibi de bir şey. Güzel bir haberin geliyor. Sıkıntım var, geçecek. Ay, şuradan güzel bir ay doğuyor. Burada tertemiz bir kalp var, gördün mü? Yakında kalbin çok rahata erecek inşallah. Şurada bak gene 3 kişi şu ortaya birini almışlar, böyle onunla konuşuyorlar gibi bir durum çıkmış. Şurada gördün mü bir ev gibi, sanki böyle bahçeli mahçeli bir ev. Burayla ilgili bir görüşmeler yapacaksın birileriyle. Böyle ufak bir yer almak gibi, böyle hani böyle bağ bahçe işlerine meraklıysan böyle ufak bir yer almak gibi bir düşünce var kafanda. Böyle bak burası neresiyse artık bak böyle ufak tepelikler, dağlıklar falan var, böyle tepelik dağlık bir yer. Orada orman gibi ağaçlar mağaçlar var. Bak böyle bir yer, yani böyle huzur bulabileceğin bir yer istiyorsun. Artık bu saatten sonra böyle insan kalabalığı falan değil, huzur istiyorsun. Bununla ilgili de girişimlerde bulunuyorsun. Bunlar senin gözyaşların. Evet, birazcık sıkıntılı zamanlardan geçiyorsun. Hani bir sanki hayatında sıkıntının biri gidiyor biri geliyor gibi. Birisi gidiyor, diyorsun ki oh be artık biraz rahatlarız diyorsun. Başka bir şey çıkıyor. Onun gibi bir durumlar yaşıyorsun. İnşallah düzelecek. Şurada bir bayan var bak. Gördün mü? Kafası falan kapalı bir bayan. Birazcık yaşlıca bir bayan. Hanene doğru yönelmiş. Sana bir hediye getiriyor bak elinde. Biraz bu bayan da böyle hasta gibi ama seni ziyarete gelecek gene de. Şuradaki gördün mü keçi? Seninle inatlaşan biri var. Bir konuda biriyle çok inatlaşıyorsun. Bu senin eşin olabilir. Yani böyle ikiniz var ya, iki kuma gibi olmuşsunuz artık. Sen böyle, fakat sen bu durumdan hoşnut değilsin. Diyorsun ki ya kocaysa koca gibi olsun. Bu ne böyle kuma gibi? Ya da karımsa o şekilde davransın. Neden böyle kuma gibi davranıyor diyorsun ama aranızda bazı zıtlaşmalar olmuş zamanında. Bundan dolayı da şu anda böyle birbirinize sanki böyle iki inatçı keçi gibi inatlaşıp duruyorsunuz. Bu durumdan zaten çoluğunuz çocuğunuz da hiç mutlu değil. Bak şimdi ben böyle kocan dedim ya arkadaşlar, siz şimdi bu kolektif açılımlar olduğu için erkek beyefendi arkadaşlarım, siz de kendinize onu karınız olarak alın yani. Şimdi fal yani, kadına erkeğe ayrı ayrı bakılmaz ki. Kolektif bakıyoruz. Bak burada bir kuş, çok güzel bir müjdeli haber yakalamışsın. Bak burada temiz bir kalp. Kalbinin böyle resmen kanatları var. Uçuyor sanki. Şurada saçını iki yandan bağlamış biri var. Gördünüz mü? Sanki böyle ufak bir çocuk mu acaba? Kız çocuğu mu? Bu kız çocuğuyla ilgili. Sanki böyle okul mokul işleri. Bugünlerde bunlarla ilgili biraz koşturmacalarım var gibi.
Şurada biri var bak. Bak onun kuyruğu var, gördün mü? Bak bak bak. Resmen kuyruk. Onun bir kuyruğu var. Yolunu başka yöne artık bu haneden yolu bu tarafa doğru çevrilmiş. Şurada bir gözyaşı çıkmış. Şurada bir araba var. Bir araba konuları var. Bir araba değişikliği ya da bir araba alma gibi bazı durumlarınız olabilir. Temizleniyor, aydınlanıyor. Hiç merak etmeyin. İnşallah aydınlık olacak. Bak bir cami türbe ziyareti gibi bir ziyaret. Orada dilek yapacaksın galiba. Böyle birileri de fotoğraf motoğraf çekiniyor. Hatta onlara falan da bakacaksın. Bunlar da hani böyle <laughs> belki kendince eleştirebilirsin bile. Eleştirme, bırak herkes istediğini yapsın. İşte gelmişler burada fotoğraf çekiniyorlar falan gibi. Bak şurada yine aydınlık kapı. Bu senin cami türbe ziyaretin. Şurada birisi dizlerinin üstüne çökmüş, kafasının üstünde birini hayal ediyor sanki. Onun için dua yapıyor. Burada sen T harfli biriyle karşılıklı bir şeyler konuşuyorsun. Sen sanki sırtından hançerlenmiş gibi hissediyorsun. Bu T harfli kişi sana öyle bir yanlış yapmış ki resmen seni sırtından hançerlemiş sanki. Bunlar senin zoruna gidiyor. Geçecek. O da geçecek. Hepsi de geçecek. Hiç merak etmeyin. Sadece siz güçlü olun. Kendinizi düşünün. Başkalarını boş verin. Kim ne derse desin hiç önemli değil. Önemli olan senin fikirlerin. Çünkü bu senin hayatın. Başkasının değil. Bu hayat senin. Hadi şimdi bir de pandül bakalım. Ondan sonra da bitirelim falımızı. Şimdi şöyle kağıda yazıyorum da bakalım şimdi. Bir arkadaşımız demiş ki İsmihan'la, şuraya koyayım. İsmihan'la Muhterem birlikte olacak mı? İsmihan'la Muhterem birlikte olacak mı? Evet, olacak. Evet. Dur şurayı sileyim de şöyle yapacağım arkadaşlar. Daha güzel bir fikrim var. Siz de görün diye şöyle yapacağım ama şurayı kapatmak zorundayım. İsmihan'la Muhterem birlikte olacaklar mı? Bize göster. Evet. Diyor ki bir arkadaşımız da beni terk eden, bana borcunu ödemeyen, beni mağdur etti. Bir arkadaşı ya da birlikte olduğu insan onu mağdur etmiş, borçlarını falan ödememiş. Diyor ki çok arkasından beddua ettim, ettiğim dualar kabul olacak mı? Evet, olacak. Vahide Şafak demiş ki evim ve arabam olacak mı? Vahide Şafak'ın evi olacak mı? Arabası olacak mı? Peki bunlar yakında mı? Biraz zaman mı var? Evet, biraz zaman var ama olacak. Demiş ki Emekli olabilecek miyim? Vahide Şafak emekli olabilecek mi? Evet. Demiş ki Ergün, bir arkadaşımız da demiş ki Ergün ayrılacak mı? Ergün ayrılacak mı? Hayır. Ramazan adım atacak mı? Ramazan adım atacak mı? Araları düzelecek mi? Hayır mı? Hayır çıktı arkadaşım. Ramazan adım atmayacak demek ki. Bir müddet daha adım atmayacak. Şimdi bu ay içinde kendi evime gidin. Sevgi Yaz isimli arkadaşımız da demiş ki bu ay içinde kendi evime gidebilecek miyim demiş. Bu ay içinde kendi evine gidebilecek mi? Evet. İnşallah siz de bu ay içinde kendi evinize gidebileceksiniz. Evet arkadaşlar, canlarım benim, bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sokak hayvanlarına da bir kap mama, bir kap su vermeyi unutmayın. Hoşça kalın.